Selamlar millet. Bugün e, elimden geldiğince sizlere Legendary'leri anlatmaya çalışacağım. Legendary nasıl yapılır? Legendary ne işe yarar? E, bunları anlatacağım. Büyük emek sarf ederek videoları çekmeye çalışıyorum biliyorsunuz. Beğendiyseniz e, bir beğen tuşuna basmanızı alırım. Hemen başlayalım. Öncelikle Legendary yaygın kanının aksine e, sadece skinden ibaret değil. Sadece kostüm değil Legendary'ler. E, bunları anlatacağım öncelikle. Legendary'nin şöyle bir özelliği var. Şimdi geldiğimiz zaman elimde bir tane şu an Legendary var. Legendary Incinerator yani Dagger. Buna şöyle Customize dediğim zaman istediğim gibi skill'lerini, statlarını değiştirebiliyorum. Bu birinci özelliğimiz Legendary'lerde. Buradan Customize deyip seçtiğim zaman istediğim gibi değiştirebilirim. Exotic'lerde stat değişmiyor. Ascended'larda da belirli bir ücret karşılığı değişiyor. Ama Legendary'de böyle bir şey söz konusu değil. Legendary'de istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz statlarını. Bir ikinci özelliğimiz, üzerinde şu an Superior Sigil of Fire var. Bunlar yanıyor Exotic ve Ascended'larda üzerine başka bir sigil koyduğunuz zaman. Şey de yanmıyor. Şu an üzerimde Severance Sigil var. Basıyorum. Sigil of Fire'ı geri verdi. Bir daha basıyorum. iki Severance oldu. Bir daha basıyorum. Fire oldu. Bu şekilde istediğim gibi statlı sigillerini değiştirebilmem yanmadan ikinci bir özelliği. Üçüncü ve ileride gelebilecek bir özelliği de, gelecek bir özelliği hatta. Burada achievement şeyinden gördüğümüz gibi buradan ben istediğim gibi skill'leri, yani açtığım kostümleri buradan böyle withdraw, withdraw, withdraw diyerek sonsuza kadar alabiliyorum. Şu an gördüğünüz gibi otuz bir tane olmuş mesela. Böyle kafama göre çekebiliyorum. Aynısı Legendary için de olacak. Bunu banka üzerinden karakterlerinize aktarmak zorunda kalmadan istediğiniz gibi buradan çekerek bir yan karakterinize de aynı Legendary silahtan olabilecek elinizde. Yani Ascended kopyalama özelliği gibi bir şey gelmiş olacak aslında. Bu da çok büyük bir yenilik. Henüz oyunda yok ama geleceği duyuruldu. Ee, bu bizim Legendary'lerimizin özellikleri. Ee, Legendary'lerin statları Ascended'larla bunun dışında aynı. Başka bir özelliği yok. Şimdi kostüm kısmına gelelim. Şu şekilde kapatacağım H U D'u. Öncelikle silahlarımızın çekiş animasyonları var. Birinci başlayacağımız konu bu. Böyle çektikçe şurada gördüğümüz gibi ya da bunu da gördüğümüz gibi animasyon. İkincisi, yürüdükçe ayağımızın altında bu şekilde ayak izlerimiz çıkıyor. Bu ikinci özelliğimiz. Ya da buna geldiğim zaman bu da çiçek çıkarıyor. Bunun gibi özellikler, her birinin ayak adımları farklı. Bu ikinci özellik. Üçüncü özelliğimiz, böyle salladıkça, saldırdıkça gördüğünüz gibi e, silahtan bir şey çıkıyor. Yani efekt çıkıyor. Skill'ler efektli oluyor. Ya da şuradan e, H U D'u tekrar açmam gerekirse Dagger'a geleyim. Böyle.
Alev şeklinde saldırı yapıyorum. Menzilli silahlarda ise şöyle uzağa ok attığım zaman görüyorsunuz altınlı ve çiçekli, böyle çiçekli altınlı atak yapıyorum. Ee, bu şekilde menzilli atışlarım skin kazanıyor gibi bir şey oluyor. İşin kostümsel kısmı da e, bu. Silahlar bu şekilde. E, armorlara gelirsek, üzerimde armor var. Şu an kapatayım. Böyle görün. Bu da armor. Şunun hatta şeyini değiştireyim sizin için. Şöyle normal bir şey alayım ki karışmasın. Gene H U D'u şöyle kapatmam gerekirse böyle kapanıyor Combat'tan çıktığınız zaman. Combat'a girdiğiniz zaman bu şekilde bir animasyon ve bu şekilde e, bir e, büyüme mi diyeyim artık yani. Dallanıp budaklanıyor işte görüldüğü üzere. Böyle ufalıyor, daralıyor, büyüyor, bir daha şey oluyor. E, armorlar bu şekilde. Gene silahlardaki şey geçerli. E, yani skill değiştirebilme, rune değiştirebilme, stat değiştirebilme özellikleri geçerli. E, bu da özellikle Armor'da çok faydalı oluyor. Bir karakteri her varyasyonunda oynayabiliyorsunuz. Örneğin Guardian oynuyorsanız D P S Guardian'da oynayabiliyorsunuz. Tank Guardian'da oynayabiliyorsunuz. Healer Guardian'da oynayabiliyorsunuz. E, birden fazla Ascended set yapmadan bunları yapabilmenize olanak sağlıyor. E, Armor'lar da bu şekilde. Bu sadece P V E armorları için geçerli ama P V P ve V V V'den yaptığınız Legendary armorlarda bu şekilde e, animasyonlar bu kadar gelişmiş ve iyi değil. Sadece bu şeyde geçerli. Her birinin de farklı gene. E, medium setin farklı, light setin farklı, heavy setin farklı. E, her armor tipinin yani e, light, medium, heavy. Ağır, orta ve hafif zırhlar. E, bunların şeyleri konusu zaten başka videolarda. Bu şekilde. E, Trinket'e geçelim. Şu şekilde Aurora takayım. Çektiğim zaman şu an gördüğünüz gibi etrafında toplar dönüyor. Hatta outfit takayım ki gene sadece buna odaklanabilelim. Bu şekilde etrafımda başımın üzerine toplar dönüyor. Şu an bende küpe takılı, yani Aurora. Bunların her birini taktıkça backpack'iniz hariç, yani ikinci bir küpe, başka bir adı var bunun, yüzük, amulet, bunları taktıkça bu toplar gelişip evrimleşiyor. Daha değişik toplar dönüyor, renkleri değişiyor, daha dallanıyor, budaklanıyor. Sürekli kafanızın etrafına dönen toplar oluyor açıkçası. Gene istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz statlarını. Ama onlar zaten rune ve sigil atılmadığı için, agonilerde bedavaya çıkarılabildiği için e, ekstraktör ile, çıkarıcı eşyasıyla e, bunun öyle bir artısı yok. O, o kadar.
Bu şekilde. Bir de en son olarak backpack'imiz var. Şöyle takıyorum. Backpack de gene kozmetik. Şu an sırtımda gördüğünüz bir Warbringer, V V V'den alınan bir Legendary. Peki bunun ne özelliği var? Bu da glider skin'inizi değiştiriyor. Şuradan her biri bir glider skin'i açıyor. Şu Warbringer'ın, yani V V V'den alınanın, bu P V P'den alınan Ascension'ın, bu da Fractal'la yapılan A D Infinitum'un glider'ı. Örneğin A D Infinitum'u inceleyelim. Ee, seçtiğimiz zaman buradan şu şekilde uçabiliyorum. Hatta havada değiştirebiliyor muyum bakayım. Bu da Ascension'ın. Biraz da bununla uçalım. Bu da Warbringer'ın glider'ı. Glider skin'i açıyor her bir Legendary Backpack. Gene statları istediği gibi değişebiliyor ve infused olarak geliyorlar. Yani infuse'lamanıza gerek kalmıyor. İki tane slot açık şekilde e, backpack'ler geliyor. Bunun dışında rünler ve skill'ler var ama bunlar gereksiz pahalılar ve gerek yok. Onun yerine bu extractor eşyasını alırsanız aynı görevi görmüş oluyorlar. O yüzden onlara değinmiyorum bile, rün ve skill'lere. Zaten kimse de yapmıyor. Peki şimdi bunları nasıl yapacağız? Hepinizin en merak ettiği weapon'la başlayalım. Şurada bir wiki sayfamız var. Bu wiki sayfası birazcık karışık biliyorum ama ben anlatacağım şimdi. Silahlarımız öncelikle Jenerasyon bir ve Jenerasyon iki olarak ayrılıyor. Jenerasyon ikinin de dört tane Legendary'sinin özel bir durumu var. Bunlardan bahsedelim. Aralarındaki temel fark Trading Post'ta satılabilir olmaları. Jenerasyon bir yani Vanilla'da gelen, ek pakete kadar gelen Legendary'ler Trading Post'ta satılabilirken Heart of Thorns ve sonrasında Path of Fire'la falan gelen Legendary'ler Trading Post'ta satılamaz durumdalar. Aynı zamanda Jenerasyon ikideki dört tane özel e, Legendary yani Astralia, e, Chuka ve Champawat, Hope ve Nevermore'un Precursor silahları koleksiyon yaparak açılıyor. Örneğin Chuka ve Champawat örneğini vermem gerekirse kendisi e, bir kaplanlı bir Legendary. E, orada burada kaplan arayıp kaplan yuvası bulup o kaplanları büyütüyorsunuz falan gibi e, şeyler işin içine giriyor. Diğerlerinin precursor'ları için normal gold vermeniz yeterli. E, şu şekilde oyuna tekrar gelip gösterebilirim. Buraya mesela Twilight yazdığım zaman gördüğünüz gibi Twilight satılıyor. Ama Chuka yazarsam satılmadığını göreceksiniz. Çünkü bunlar satılabilir durumda değiller. E, Jenerasyon bir silahlarla başlayalım hemen. Temelde e, iki tane hepsi temel eşya istiyor. Bir tanesi Gift of Mastery, bir tanesi Gift of Fortune. Ardından her birisi kendine özel bir precursor istiyor. Bir tane de o silaha özel weapon gift'inden istiyor. Bir tanesini inceleyelim sizinle. Buradan Twilight deyip inceleyeceğiz.
Buradan full materyal liste geldiğimiz zaman Bloodstone Shard'ı iki yüz Spirit Shard'ı Miani'den, iki yüz elli Obsidian Shard'ı e, herhangi bir yerden, artık nasıl elde ederseniz Karma'yla, Laurel'le, Bandit Crest'le, Unbound Magic'le. Benim önerdiğim Unbound Magic'tir. Gift of Exploration'ı map'i yüzde yüz tamamladığınızda, Gift of Battle'ı V V V'nin e, item track'inden, Reward Track'ten, Globe of Ectoplasm'ı Rare ve üzerlerini salvage'layarak, Mystic Clover'ları giriş ödülünden ya da burada gösterildiği gibi Mystic e, Forge'da craftlayarak ve bir bir yapmanızı öneriyorum, on on basmayın. Buradakileri tier altı materyalleri birleştirerek, yüz tane Ice Runestone'u Rojan the Penitent'tan alarak, bu Superior Sigil değişir. Her silahın farklıdır. Twilight için Blood. Bu giftler de her biri için farklıdır. Bunların recipe'lerini Miani'den, yani Mystic Forge'un yanındaki e, kadından alabilirsiniz. Buradan gene e, ne istiyorsa o giftleri yapıp şey yapıyorsunuz. Precursor'ını da Trading Post'tan çekebilirsiniz. Koleksiyonunu yapabilirsiniz. Ki koleksiyonunu yapmak genellikle karlı değildir. Çok az bir gold kar ettirir. En iyisi Trading Post'tan çekmek. Ya da ben şansıma güveniyorum diyorsanız dört tane rare item'i Mystic Forge atarak bu Precursor'ı atmasını bekleyebilirsiniz. Ama kimseye atmıyor. O yüzden de zaten pahalı. Boşuna kendinizi zarara sokmanıza gerek yok. Tier bir weapon'ların kısaca şey yapılışı bu şekilde. Burada sizi zora sokacak olanlar Globe of Ectoplasm ve Mystic Clover'lar ve Tier altılar. Zaten en pahalısı Gift of Fortune. Ve Precursor. Ee, Gift ucuz sayılır. Bu da emek zaten. Bunda hiç para yok. Ee, Gift yani Tier birler bu şekilde. Tier ikilere gelirsek buradan da örneğin Ixquatl'ı inceleyelim. Scepter. Buradaki şeyini e, gene koleksiyonu yaparak yapıyorsunuz. Ama koleksiyon dediğim gibi şey şeklinde koleksiyonlar değil. E, oraya git işte bunu yap, buraya git bunu yap gibi bu dört tane saydığım, başta saydığım dört legendary gibi değil. Sadece işte iki yüz elli tane Mithril Dagger ucu craftla bana gibi koleksiyon. Yani hep paraya dayalı. Oraya buraya koşturma etme yok. E, bu şekilde craftlıyorsunuz. Her birinin istediğiniz Legendary'nin wiki sayfasına girip e, tek tek bakmanız lazım ne istediklerine şeyinden, koleksiyonundan. Çünkü burada gördüğünüz gibi çok fazla Legendary var. Her birini tek tek incelersek video altı yedi saat olur. Buradan girip buradan sağ tıkladığınız zaman örneğin Tlehco'ya ne istediğini tek tek e, buradan yapmanız lazım. Buradan bakacaksınız Precursor'ına. Her birisi Precursor dışında Gift of Maguma Master istiyor. Bu Gift of Maguma Master'lar e, map'leri tamamlayarak dört tane hot map'ini tamamladığınız zaman artı beş yüz Airship, beş yüz Aurelium, beş yüz Leyline ve her birinden iki yüz ellişer tanenin olduğu bir giftle gene e, iki yüz elli tane Crystalline Ingot'la, yani Dragon Stand metasındaki machete ile şeyleri, podları açıp iki yüz elli ore kasmanız lazım içerisinden. Full Grid gene Obsidian Shard e, ve bu Airship Oil, Auric Dust gibi şeylerden isteyen Bir crafting malzemesi iki yüz elli tane bundan istiyor. Her birinin gift'i gene farklı ama total mantığı aynı. Gift of Mist hepsinde aynıdır. Mystic Runestone hepsinde aynıdır. Shard of neyse artık adı. Yani Precursor'ın adını alır. Shard of Tlehko bunda. yüz tane Mystic Curio, yüz tane Tribute'undan ister. Bu tribute'larını e, Unbound Magic Vendor'dan ya da Volatile Magic Vendor'undan ya da Hot Map'lerindeki vendorlarda satılıyor. Onlardan alabilirsiniz. Mystic Curio'ları yine Trading Post'tan ya da craftlayabilirsiniz. Mystic Tribute'da da hepsinde gene Mystic Tribute aynıdır. Condensed Magic ve iki tane yani şey ister, Magic ve Might. Bunların da e, her birisinin biraz mantığı farklı. Sizden iki yüz ellişer tane tier altı istemez. yüz tier altı, iki yüz elli tier beş, e, elli tier dört, elli tier üç ister her birisi. Yani totalde daha pahalıya gelir aslında. Çünkü iki yüz tier altı, beş yüz tier beş, yüz tier dört, yüz tier üç ister bir tanesi. Ve bundan ikişer tane de katladığınız zaman yani dört yüz tier altı falan gibi bir şeye denk geliyor her birisi. Bayağı pahalıya denk gelir. Burada da temel mantık e, Generation birdekilerle aynı. Gift of Maguma Mastery, yani kendi Map Complete Mastery'si ve Mystic Tribute'u aynıdır. Kendine özel bir gift'i olur ve Precursor olur. E, bu şekilde. Silahlarımız bundan ibaret. Zaten burada da aynı şekilde gösteriyormuş. Burada daha detaylı gösteriyor. Legendary Weapon Gift diye. Bunlar aynı. Bunlar değişmiyor. Burada giftleri değişiyor. Ve o temaya uygun Legendary Shard almanız gerekiyor. Silahlar bu şekilde. Armor'lara geçelim. Armor'da sizi en zorlayacak şey elli tane Faction Provisioner token toplamak olacaktır. Faction Provisioner token nedir? Faction Provisioner token şurada gördüğünüz gibi bu waypoint'lerde olan vendorlar. Hatta bir tanesine gidip size göstermek isterim. Oyuna geri dönelim. Şöyle gideyim. Commodore's Quarter Waypoint'e gidelim. Lions Arch'ta. Her gün e, belirli sayıda eşyaları günde e, yapma sınırı limitli olanlar hariç, ki onlar da zaten günlük limitli olduğundan e, teknik olarak onlardan da günde bir tane alabiliyorsunuz. Burada mesela Faction Provisioner yazan N P C'lere gidip konuştuğunuz zaman bunlardan almanız gerekiyor. Bu mesela bir tane benden Superior Rune of Adventure istiyormuş. Çünkü ben bugün aldım bundan kendime. E, geri dönelim. Burada Mystic Forge Stone bir tane istiyor. Globe of Ectoplasm beş tane istiyormuş. Burada mesela Lump of Mithrilium, Spool of Thick Elonian, Charged Quartz ve Globe of Elder Residue'nun günlük yapım limiti olduğu için e, bunların alım limiti yok. Yani elinizde beş tane Charged Quartz varsa mesela gidip beşini bir aynı anda alabilirsiniz. Ama günde bir tane yapabildiğiniz için e, zaten günde bire denk geliyor yani. Yine aynı şekilde bu şekilde bu N P C'lerin istedikleri eşyalar var. Bunların hepsi rare e, itemler. Trading Post'tan bunları çekip yine günde bir taneden yapabilirsiniz. Yani altı tanesi için üç yüz tane Faction Provisioner.
Kolay gelsin diyorum. E, bayağı bir hem para hem zaman sınırı var. Bu şekilde bunları vererek artık bu elli silver'lıklardan falan bol bol çekip her gün gidip birer tane verip Provisioner token kasmanız gerekecektir. Bu şekilde. Mystic Clover zaten aynı. Condensed Magic'ler gene aynı. Gift of Prowess yirmi beş Legendary Insight istiyor. Yani totalde yüz elli ister bir sete. Ee, ilk setinize yüz elli, diğer setlerinize üç yüzer tane ister. Çünkü Precursor Armor Piece'in ilk setini şeyden alıyorsunuz. Raid'den. Yani Raid koleksiyonunu bitirdiğiniz zaman Armor Piece bir tane size veriyor. Full set. Full Ascended bir tane armor setiniz oluyor Raid'i yaptığınız zaman. Ee, ikinci ama üçü ve üçüncülerde yüz ellişer tane de Precursor'lara harcayacaksınız crafting yaparak. Normal Ascended craftlar gibi. Ee, işte Elonian Leather falan gibi şeylerle craftlamanız gerekiyor Precursor'larını. Eldritch Scroll'um yeniden Obsidian Shard'ı gene geçiyoruz. Stabilizing Dark Energy Matrix yetmiş beş tane şey istiyor. Bu birazcık sıkıntılı. beş Auric Ingot, bu çok kolay. beş tane Reclaimed Metal Plate. Bunu da e, rare e, şeyleri Reclaimed silahlar alarak yüzde yüz düşürebiliyorsunuz. Yani oyuna gene geri döndüğümüz zaman e, rec yazarsak sarılar yüzde yüz şansla verir. E, yeşiller vermez. Sarılardan alıp craftlayarak, şey salvage'layarak yapabilirsiniz. Burada Chuck Egg sıkıntılı. Her bir metada günde bir kereye özgü iki tane veriyor. E, onun dışındakiler birer tane veriyor. Yani on beş gün boyunca günde bir kere Chuck Garant metasını yapmanız gerekecek. Gene ve aynı şekilde üçer tane currency'den altışar tane de Gift of Pact isteyecek sizden. Legendary Armor bu şekilde. P V P ve V V V'ye girmiyorum bile. Eğer merak ediyorsanız e, wiki sayfasına girip bakabilirsiniz. Ama bunlar hem achievement'tan sayılmıyor hem de P V E'dekiler kadar güzel değil ve daha da zorlar. Çünkü burada gördüğünüz gibi dört yüz tane Ascended Shard of Glory istiyor ve bunun e, sezonsal limiti var. E, bir sezon üç ay sürüyor falan falan falan. Yani bunlara girmeye gerek yok. Bunu yapmayın o yüzden. E, Back item'e gelelim. Back item'in de kendi koleksiyonu var. Tek tek girip e, bakmanız gerekiyor. Yani A D Infinitum'a girersek mesela A D Infinitum bir, A D Infinitum iki, A D Infinitum üç, A D Infinitum dört, her birinde bir milyar tane şey istiyor. Dolayısıyla e, bunlara tek tek bakmanız gerekecek açtıkça. E, bunu da anlatırsam çok uzun sürecektir. E, bunları yaptığınız zaman direkt e, alıyorsunuz eşyanızı. Şöyle üzerine basayım. Koleksiyonu yaptığınız zaman Gift of Ascension'a beş yüz tane e, işte Fractal Relic'le Gift of Infinity'yi bitirdiğiniz zaman Unbound bunun Precursor'ı craftlayarak Gift of Fortune'da klasik Gift of Fortune e, bir milyar para yani. E, bayağı bir paranız gidecek. A D Infinitum bu şekilde. Diğerlerinde de Ascension ve Warbringer'a da ufak bir göz atarsak gene Gift of Fortune, Wings of Ascension Precursor'ı, Gift of Skirmishing ve Competitor diye iki tane şey istiyormuş.
Bu koleksiyonu bitirince geliyor. Bundan da Vision Crystal falan gibi bunlara bakmanız gerekiyor yani. Tek tek her birinin şeysi farklı. Backpack'ler de bu şekilde. Trinket'ler de gene aynı şekilde. Örneğin Aurora'yı inceleyecek olursak bir tane Mystic Tribute istiyor. Bir tane Gift of Draconic Mastery istiyor. Yani şuraya indiğimiz zaman her birinin şeyi farklı. Mystic Tribute sabit kalmak şartıyla. iki yüz ellişer tane bütün e, Living Season üç materyallerinden istiyor. Bir tane Bloodstone Shard, Crystalline Ingot istiyor. Koleksiyonu tamamlamanızı istiyor gibi. Trinketler de bu şekilde. Her birinin kendi koleksiyonu var. Bu şekilde şeyine girip, wiki sayfasına girip e, bakmanız gerekiyor tek tek ne istediğine. Tek tek açıklamak dediğim gibi çok uzun sürecektir. E, Legendary'ler bu şekilde. Birçoğunuzu ilgilendiren zaten silahlar. Silahları da uzun uzun anlattım. E, burada da başta bahsettiğim örneğin üç tane taktığınız zaman benim Aurora buna dönüşüyor. üç trinket taktığınız zaman bu şekilde kafanızın etrafında dönmeye başlıyorlar. E, bundan ibaret. Legendary bu kadar. E, İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, umarım faydalı olabilmişimdir. Özellikle armor e, en önemlisi diyeyim ama. O yüzden raid yapmanız gerekecek. E, raid lazım yani. İstediğiniz class'ın statlarını oynayabilmek çok güzel bir şey. E, her şeyi oynamak için önünüzde güzel bir fırsat olur. Bu şekilde teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.